15-20 dakika önce bu arkadaşın canlı yayında hikayesini anlattım. Şu fareyi elinden alamıyoruz. Bırakmıyor ki alalım. Bırak şunu ya. Yok, öldürüyor sadece. Bırak şunu. Çok da tatlı küçücük bir fare. Getirdim, mama getirdim bu arkadaşa. Mama gittim buldum. Göstermeyeyim, arka gözükmesin. Mama döküyorum, mama veriyorum. Yok. Bırak diyorum şu fareyi, yok. Uzaklara da gitmiyor. Gözümün önünde fareyle oynuyor. Gel. Gel. Gel buraya. Acıdık bu arkadaşa, gittik. Burada ekmek yiyordu. Şuradaki ekmeği yiyordu uzun uzun canlı yayında. Oysa ben buna peynir vermiştim. İştahla yememişti. Burada ekmekle oynuyordu, yiyordu. Gittim, dayanamadım. Buldum. Mama getirdim bu yavruya. Su getirdim. Bu üçkağıtçı fare yeme derdinde. Şu ışığımı açayım da flash'ımı. Daha iyi görelim bunun fareyle olan oyununu. Bak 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 bak. Nasıl alacağım bunun elinden ya? Vallahi tutacağım bak elime. <laughs> Kaçtı kaçtı fare kaçtı, işte bu. Umarım kaçmıştır. Merhaba Big Smoke, hoş geldin. Kedi fare yakaladı, elinden alamıyorum. Ben bu yavruya mama getirdim. Ben mamayı getirene kadar fare bulmuş. Çok, çok küçük tatlı bir fare. Gel buraya. Kaçtı galiba fare, yakalayamadı inşallah. Çık oradan. Kedi öldürmüyor ki, rızkını kapatma diyorsun ama kardeşim şey yemiyor. Oynuyor hayvanla ya. Avcılık yeteneklerini geliştiriyor. Bak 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 şuna bak. Kaçtı kaçtı. Kaçtı fare sanırım. Haha, ulaşamıyor, yaşasın. Fareye ulaşamıyor. Gel buraya gel, mama var sana, mama aldım. Doğanın kanunu biliyorum da yemiyor yemiyor. Göktuğ kardeşim. Oynuyor, hayvanı cebelleştiriyor. Yakalıyor bırakıyor, yakalıyor bırakıyor. Hani yunuslar foklara yapar ya. Fare de çok tatlı, kıyamadım yani. Haklısınız. Ben de tavuk yiyorum, balık yiyorum, inek yiyorum, kuzu yiyorum, koyun yiyorum. Yemediğim şey yok. Maalesef ki vejetaryen değilim. Keşke olabilsem. Ama çok tatlıydı fare. Zaten izlersiniz. Videosunu da çektim. Videoda çok iyi çıktı fare. Canlı yayını başlatmadan önce videosunu çektim. Bir dakikalık. Haha, alamıyor. Gel gel, mama geldi sana, gel. Hadi mamaya gel. Bu arada ışık tutup yardımcı oluyorum kediye. Bulsun diye. Gel. Gel. Pis, pis, gel mamaya gel. Hadi gel. Aferin. Gel.
Ha şöyle. Teşekkür ederim. Suyumuz da var. Oh, kuru mama seni susatacak biliyorum. Yaş mama o kadar susatmaz ama kuru mama susatır. Aferin. Böyle paşa paşa yahu. Farenin canını niye kıyıyorsun? Onun da çoluğu var, çocuğu var. Eşi var, dostu var. Kedicik. Bu kedimizin de yavruları vardı. Yaklaşık 2 hafta önce burada videosunu çekmiştim. Oo, çok susamış, gördünüz mü? Yani sadece yiyecek verip geçmeyelim. Su da verelim bu hayvanlara. Su da çok önemli. Afiyet olsun. Vay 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 vay. Ne kadar susadın sen böyle. Ne kadar susadın sen böyle. Tekrar gidecek mi fareye sizce? Tekrar saldıracak mı fareye? Seveyim mi seni birazcık ha? Çok sevemedim bugün seni, gel. Çok sevemedim. Yemek yerken kediye köpeğe dokunmamak en sağlıklısı, en doğru seçim. Aa, köpüşümüz geldi. Gel köpüş gel. Sana da mama verelim. Gel, hoş geldin. Gel, hoş geldin. Sana bayılırım ben. Sana ben bayılırım ben. Gel. Gel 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 gel. Göktuğ kardeşim, emekli öğretmen değilim. Ben öğretmenim. 2 sene ücretli olarak çalıştım. Kadrolu olarak atanmadım. Gel gel, sana da verelim. Neyi de verelim? Sen buradan yersin bunu. Buradan yer misin? Sosyal bilgiler öğretmeniyim ama mesleğimi icra etmiyorum. Maalesef Türkiye'de öğretmenleri doğru düzgün atamıyorlar. Biraz karışık bir konu. Ye bakalım, ye bakalım. Bu yanlış mamadan sen de ye. Bu yanlış mamadan sen de ye. Köpekler kedi maması yerler. Kedi maması daha besleyicidir. O yüzden de severler. Ama kediler köpek mamasını pek tercih etmezler. Oh, kıtır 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 sesleri duyuyor musunuz? Kıtır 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 kıtır. Kıtır kıtır. Tekrar söyleyeyim, diğer canlı yayında da söyledim. Katıl butonunu aktif edeceğim. Sadece duyurusunu yapmam gerekiyormuş. Katıl butonuna bana destek verebilirsiniz. Of, kedinin duruşuna bakın. Bak bak, tehditkar. Vay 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 vay.
Ayrıyeten altyazıya ihtiyacım var. Bir videomun altyazısına ihtiyacım var. Çünkü yurt dışından çok izleniyor. İzleyen kişiler anlamıyoruz diyorlar. Her milletten izleyen var ve video çok güzel bir şey anlatıyor. Sahipsiz bir köpeğin tımar edilmesi. Necati amcanın Avva'da, Şile'de köpeği tımar etmesi var. Bitirdin mi? Hadi biraz daha yiyelim o zaman. Biraz daha yiyelim. Yalnız dikkat et, bu kedi sana iyi bakmıyor. Bu kedi sana iyi bakmıyor. Oh, oh, oh. Bol bol döktük, bol bol döktük. Bol bol döktük. Kedi de gergin. Senin önünde var ya işte. Bak iniyor. Tehditkar sesler çıkarıyor. Kediş. Kıtır kıtır. Yakından çekeyim de sesleri dinleyin. Gözlere bakın, gözlere. Kıllarla aynı renkte gözler. Psikopat kedi demiş birisi. <laughs> Yan yan nasıl yiyor bakar mısın? Diliyle nasıl alıyor? Ay yavrum benim. Kıtır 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 kıtır. 7 kişi olduk ama beğeni sayısı 4. Demek ki her izleyen şu sahneyi beğenmiyor. 9 izleyici 4 beğeni. Allah Allah, enteresan. Bakalım yorumlara. Benim annem diyor ki eskiden köpekler mama yemezdi. Biz köpeklere yal veriyorduk, et suyu. Evet, yalı ben de biliyorum. Ben Karslıyım. Bizim köyde de yal veriyorduk köpeklere. Peynir altı suyu veriyorduk. Kaymak makinesinden çıkan peynir altı suyu var. Çok besleyici değil ama yine de hiç yoktan iyidir. Bu arada Göktuğ kardeşim, nerelisin sen? Yal dediğine göre aynı taraflardan olabiliriz. Oh! Köpek bayağı kısmetli çıktı. Harika. 10 kişi 7 beğeni. Biraz daha beğeni alabiliriz. Damadın dayısından 3 beğeni. Gelinin yengesinden 2 beğeni. Tehditkar kedi. Bu kedinin annesi yavruları var. O yüzden gergin bu kedimiz. Dikkatli. Şöyle aynı anda, evet, ben niye ikisini? Kastamonuluymuşsun. Harika. İki arkadaşı aynı sahnede çekeyim bakayım. Bu kedi atak yapacak bu köpeğe. Bana öyle geliyor.
Azim şu an mutlu. Arkadaşları var. 4 kediyle, 3 kediyle daha aynı evde yaşıyor. Kardeşimin evinde Üsküdar'da yaşıyor. Keyfi yerinde, kilosu iyi, dolgun, böyle etli butlu. Mutlu bir hayvan. Bizimle, yani benimleyken arkadaşı yoktu. Tek arkadaşı bendim. Yani bizdik, insanlardı. Şimdi kedi arkadaşları var. Çok mutlu, keyfi yerinde. Bakın köpüşümüz yedi yemeğini, yavrumuz gidiyor. Hiç teşekkür bile etmedi. Döndü arkasını gitti. Kediş. Hadi bakalım suyumuzu tam olarak boşaltalım bu kaba. Çok su içti bu hayvancağız. Köpeğe de su içireydik keşke. Köpek su içmeden gitti. Güzel. Yavrucuğum görüşmek üzere. Afiyetler olsun. Hala içiyor. Bu hayvanın en büyük derdi suymuş meğersem. En büyük ihtiyacı. Cumhuriyet Bayramınız tekrar kutlu olsun. Bir önceki canlı yayında da aynı şeyleri söylemiştim. Nice güzel yıllara, daha güçlü senelere, daha mutlu, daha aydınlık bir geleceğe. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Cumhuriyet'in ışığıyla kalın.